Amma abarttın Ozan ya. Alt üstü bir fotoğraf ne var? Silemem vallahi.
Kızım, bak yıllardır aramayan insanlar arayıp sormaya başladı. Olmaz. Sil o fotoğrafı.
Ne güzel işte. Demek herkes bunu bekliyormuş. Yeniden birlikte olmamız.
Bilerek yaptın değil mi? Hı? Öyle düşünsünler istedin.
Yani.
İnanamıyorum sana Sedef. Gerçekten inanamıyorum ya.
Bunda ne kötülük var? Hem bir bakmışsın sevgili olmuşuz. Fotoğraf gerçek olmuş. Hem eskiden de öyle olmadı. Bir anda sevgilim oldun. Belki yine öyle olur.
Olmaz Sedef. Olmaz. Anladın mı? İmkansız.
O kız yüzünden değil mi?
<sighs> Ne diyorsun? Hangi kız?
Kumru.
Nereden anladın bunu sen?
Seni tahmin ettiğinden daha iyi tanıyorum. O kıza da nasıl baktığını gördüm. Gizli aşk, yeni bir başlangıç. Vay, bu ne? Yoksa şiir falan da mı yazmaya başladın? Bu not o kıza mı? Gizli aşk ha? Notlar falan. Bu Kumru seni iyice dalga geçtiğin o romantiklere çevirdi ha?
Ne romantikliği Sedef. Tatlı tarifi o. Bir arkasını çevirsen anlayacaksın zaten.
Şekerden bir kar küresi. Etrafı çikolata, fıstık, karamelle kaplı. Önce bir dilek tutulur. Eğer kar küresi tek vuruşta kırılırsa dilek gerçekleşir. Sonra içindeki o sürpriz lezzet çıkar ortaya.
Tamam. Okuma daha fazla. Büyüsü kaçacak.
Dur ya, merak ettim. Ve işte serinleten tat. Aşkın ateşinin renginde çilekli dondurma. Ve aşkın saflığı gibi beyaz çikolata. Damakta bıraktığı tat anlatılmaz. Aşkın anlatılamadığı gibi. Tıpkı ona olan aşkımın içimde bıraktıkları gibi. Yok artık. Ozan hani tarifti bu?
Tamam. Tarif. Ama Kumru'yu düşünerek yazdığım bir tarif.
Tarifi okurken bile ağzım sulandı. Bana bak. Bu kafe işi olursa bu bizim spesiyelimiz olur.
Pardon. Bizim mi?
E yani o kadar emeğim var. Halkla ilişkileri alırsın beni artık.
Kumru. Kumru. Kumru hadi çık artık.
Çıkamam Tuğçe.
Niye? Ne oldu?
Ya bu hiç olmadı. Çıkarıyorum ben bu elbiseyi.
Hayır, hayır sakın çıkartma bak. Babaanneme fotoğraf atmazsan beni keser dedim lütfen.
Ne oluyor?
Bilmem.
Kumru çık artık hadi.
Kimse yok değil mi?
Yok yok bir tek ben varım. Hadi.
Ay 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 ay. Ay Hamitciğim. Çok soğuk çok.
Son zamanlar artık.
Hadi inşallah.
Benim kitabımla gözlüğüm nerede?
Aa, bilmiyorum. Şu tezgaha baksana hayatım.
O kim be? Orada biri var. Bahçıvan kendi yerine mi gönderdi acaba?
Bilmem, normalde kendi gelir ama.
Canım adam orada kaybolmuş.
Aa. Allah Allah.
Ne olmuş ya?
Bir bak. Allah Allah.
Kumru çok güzel oldu. Dur hemen babaanneme fotoğraf atmam lazım.
Ozan?
Abi. Sence de Kumru çok güzel olmadı mı?
Evet. Çok güzel olmuş.
Oh be. Sonunda çağımıza döndün geldin Kumrucuğum. Ay Allah aşkına o elbiselerin ne kötüydü öyle. Böyle giyin artık.
Kimsin be sen? Ne işin var evimin etrafında?
Ne oluyor yine ya?
Kimsin lan sen? Hırsız mısın nesin?
Ya bırak. Yanlış anladım babalık.
Babalık babandır. Kimsin lan sen? Necisin? Evimde ne işin var? Necisin? Kimsin? Ha?
Hamit ne oluyor? Kim bu adam?
Güvenliği arayın. Hırsız bu.
Ya ben hırsız falan değilim. Böyle hırsız mı olur? Yanlış anlıyorsunuz. Ben Kumru'ya geldim.
Kumru'ya mı geldin? Bu neysin sen? Abisi misin? Akrabası mısın?
Ben Kumru'nun sevgilisiyim.